Öncelikle konumuzun kaynakları İbn Manzur ve İbn Kuteybe gibi İslam alimlerinin kitap ve sözlükleridir. Azazil, Hazreti Adem yaratılmadan önce kainatın her noktasında Allah'a secde ettiğine inanılan iyi bir cinnidir ve ateşten yaratılmıştır. Yaratıcıya ibadet etmeyi ve onu zikretmeyi o kadar çok severmiş ki, nurdan yaratılmış olan melekler bir cinni olan Azazil'in cennette kendileri ile sohbet etmesini ve onun arkasında ibadet etmek istediklerini Allah'a söylemişler. Allah ise bunu kabul etmiş ve Azazil'i cennetine sokmuş. Öyle ki yeryüzünde cinlerin hakim olduğu o dönemde yoldan çıkmış ve birbirlerine fenalık yapan azgın cin türleri varmış. Azazil bu durumdan rahatsız olur ve Allah'tan yanına melekleri de alarak bu cinlerin arasındaki fesatlığa son vermek için izin ister. Allah izin verir ve Azazil yanına aldığı melekler ile birlikte dünyaya iner. Azazil her ne kadar bu taşkınlıklarına son verip Allah'ı zikretmelerini söylese de bu cinler kendi aralarındaki fenalıklardan bir türlü vazgeçmezler. Daha sonra ise Allah yeryüzüne hakim olmaları için insan oğlunu yaratma kararı alır. Bunun üzerine ise yaratıcı cıvık çamurdan Hazreti Adem'i yaratır. Meleklere ve cinlere bu insana secde etmelerini ister. Nurdan yaratılmış olan melekler anında emri yerine getirirler. Ancak Azazil Hazreti Adem'e secde etmez. Çünkü o melekler gibi değildi ve nefsi olan bir cinniydi. Ateşten yaratılması ve yüzlerce yıldır Allah'a ibadet etmesinden dolayı kibre kapılan Azazil bu emri yerine getirmez ve kelime anlamı hiçlik içinde düzen bozucu ve bozguncu anlamına gelen iblis adını alır ve görünümü iğrenç bir şekilde değiştirilir. Allah'a yemin ederek bu insan oğlunu yoldan çıkaracağını söyler ve kıyamete kadar sürecek olan savaş başlar. Allah Azazil'in elindeki üstün güçlerini almaz. Onu en güçlü hali ile insanlığı sınama amacı ile dünyaya gönderir. Azazil artık en kötü isimler ile, yani iblis veya şeytan isimleriyle anılmaya başlar. Peşinden o zamanın en güçlü dört cin padişahı da isyan ederek Azazil'e katılır. Bunlar Padişah Taykel, Kasveretin, Kemtamin ve Marezin'dir. Bunların peşi sıra yedi güçlü cin padişahı daha isyan ederek Azazil'e katılır. Bunlar ise Mürre, Mihrez, Burkan, Ebyab, Meymun, Ebu Nuh ve Müsheb'tir. Azazil bütün bu cin padişahlarının tek lideri olur. Bu cin padişahlarının İslam dünyasında en bilindik olanı ise Mürre'dir. Çünkü Mürre, Hazreti Muhammed zamanında bizzat kendisi ile sohbet ederek Müslümanlığa geçmiştir. Azazil kelimesi Hristiyan ve Yahudi kaynaklarına göre Azazel olarak ifade edilmektedir. İbranice'de ise Azazel, Tanrı'nın güçlendirdiği anlamına gelmektedir.
Azazil kelimesini birçok korku filminde ya da son zamanlardaki yabancı dizilerde duymuşsunuzdur. Bizler şeytandan ya da iblisten bahsederken aslında bir yandan da Azazil'den söz ediyoruz. Cinlerin atası olarak bilinen Azazil, yeryüzündeki bütün cinlere liderlik etmiş ve Hazreti Adem'e secdeyi red ettikten sonra çirkin bir görünüme bürünmüştür. Secdeyi red ettikten sonra da şeytan ismini almıştır. O kendini bütün meleklerden ve insanlardan üstün görmekteydi. Cennetten kovulduktan sonra cinlerin ve kendi soyundan gelen iblislerin atası olmuştur. Bu yüzdendir ki bu dünyadaki tek amacı insanlardan ve meleklerden intikam almaktır. Bazı kaynaklarda ise Azazil ve şeytandan iki farklı varlık olarak bahsedilmektedir. İslamiyet'te şeytan olarak karşımıza çıkan Azazil, Yahudi kaynaklarında ise asi meleklerin lideri olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak bu teori cinlerin ve meleklerin yaratılış şeklinden dolayı kabul edilemez. Çünkü melekler nefsi olmadan ve nurdan, cinler ise nefisli bir şekilde dumansız ateşten yaratılmıştır. Cennetin sırlarını dünya alemindeki insanlara anlatarak onları günah işlemeye teşvik eder. Bu surette günah işleyen insanları ve kötülük yapan melekleri de suçlayan bir ceza meleği olduğu söylenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette Azazil'den bahsedilmemektedir. Onun bir şeytan ya da cin türü olduğuna bazı rivayetlerden yola çıkılarak varsayım yapılmaktadır. Azazil'in bir cin mi yoksa şeytan mı olduğunu tam olarak söyleyememekle birlikte İslami kaynaklarda onların iyilerinin ve kötülerinin olduğuna vurgu yapılmaktadır. Birçok kaynakta ise onun kıyametten sonra cennete gidebileceğinden bahsedilmektedir. Ancak birçok İslam alimi bu görüşü desteklememektedir. Kıyametin kopuşuyla birlikte şeytanların insanlar ile olan savaşı bitecek ve Azazil cehennemin en derin çukurluklarına bir daha çıkmamak üzere gönderilecektir. Şu an bile Azazil o kadar güçlüdür ki emri altında milyonlarca kafir cin ve cin kabileleri bulunur. Azazil'in peşinden giden her varlığa şeytan ve iblis gibi isimler verilir. Azazil'in bu kafir cinlere verdiği tek emir, insanlığı yoldan çıkarmaları için kıyamete kadar uğraşmalarıdır. Şeytanlar insanların akıllarına birçok şekilde girebilirler. Bunun en bilindik şekli hepimizin bildiği üzere vesvesedir. Bunun haricinde hırslı, kibirli, özellikle paraya düşkün ve zenginlik arayan insanlara çok daha kolay musallat olur ve yoldan çıkarabilirler. Birçok insan define bulmak veya sevmedikleri kişilere büyü yaptırmak için cinci hocalara giderler. Bu olay şeytanların en sevdiği durumlardan biridir. Çünkü insanoğlu bu vesileyle şeytanı bile isteye kendisine musallat eder. Hepimiz biliyoruz ki büyü İslamiyet'te çok büyük bir günah sayılır ve sonucu cehennemdir.
Bazı İslam alimleri Azazil hakkında değişik teoriler ortaya atmaktadır. Bunlardan en önemlisi Azazil'in bile cennete gidebilecek olmasıdır. İslam alimleri bu teoriyi şu şekilde açıklamaktadır. Eğer Azazil yaptıklarından pişman olur ve tövbe ederse Allah bunu kabul edecek ve onu affedecektir. Çünkü yaratıcının sevgisi ve merhameti sonsuzdur. Diğer bazı İslam alimleri ise bunun asla mümkün olmayacağını savunmaktadırlar. Çünkü Allah Azazil ile en başta bir karara varmış, onun nefsini tamamen kötü olarak köreltmiş ve sonsuz sürecek cehennemi onun kaçınılmaz sonuna yazmıştır. İblis hakkında bunun gibi birçok teori ve rivayet anlatılmaktadır. Ancak en sonunda ne olacağını sadece Allah bilmektedir. Azazil'in Hazreti Muhammed ile sohbet ettiği de bilinir. Hatta Azazil, Hazreti Muhammed'i ziyaret ettiği esnada yanında en tehlikeli kafir cin padişahlarından biri olan Mihrez el-Ahmer de vardır. Azazil'in Mihrez el-Ahmer için o benim oğlumdur dediği bilinmektedir. Bu sohbet esnasında Hazreti Muhammed Azazil'e birçok soru sormuş ve uzunca muhabbet etmiştir. Muhabbetin kısaca özeti ise Hazreti Muhammed ona amaçları hakkında sorular sormuştur. Azazil ise en nefret ettiği kişinin Hazreti Muhammed olduğunu bizzat yüzüne karşı söylemiş ve en büyük hedefinin İslam ümmetini yoldan çıkarmak olduğunu vurgulamıştır. Bütün bu olaylara baktığımızda Hazreti Muhammed'le bile sohbet ettikten sonra tövbe etmeyen Azazil bir daha Allah yoluna döner mi tam bir muammadır.